Merhaba arkadaşlar, ee, ben İbrahim. Ee, sizlere bugün e, blog ile AdSense hesabı nasıl birbirine bağlanır, ee, onu göstermeye çalışacağım. Ee, şimdi hep beraber nasıl yapıldığını <clears throat> e, bir bakalım. Arkadaşlar önce e, blog olan hesabımızı e, Gmail numaramızla, yani Gmail adresimizle e, giriş yaptıktan sonra arkadaşlar e, blogumuza geliyoruz. Gördüğünüz gibi buradan e, benim blogumda e, yayınladığım <clears throat> başlıklar çıkıyor. E, sol tarafta arkadaşlar gördüğünüz gibi e, kayıt, e, tümü, e, yayınlamalar falan, e, kazançlar. <clears throat> Kazançlara geliyoruz arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi tutkunuzu kara dönüştürün diyor. Şimdi arkadaşlar e, burada AdSense'ye kayıt olun. E, sarı renkte gördüğünüz gibi çıkıyor. E, bu siz ilk açtığınız e, blog hesabınızda bu görünmeyecektir. Yaklaşık bir hafta sonra e, burası bu şekilde gelir. <clears throat> Ve buradan işte e, AdSense hesabı bağlayıp oradan reklamları alabiliyorsunuz. E, şimdi arkadaşlar e, blogumuzu e, hep beraber AdSense hesabımıza bağlamaya çalışalım. AdSense kayıt ola tıklıyoruz arkadaşlar. <clears throat> Ve bizi başka sayfaya şimdi yönlendirecek. <clears throat> Evet arkadaşlar, e, şimdi burası AdSense ile blog e, hesabına, yani blog artı AdSense, yukarıda da gördüğünüz gibi e, hani birbirine bağlama, blogu AdSense'ye bağlama. Şimdi arkadaşlar burada diyor ki AdSense'ye kaydolmak için Google hesabınızda oturum açın veya yeni bir hesap oluşturun. Seçeceğiniz hesap yeni AdSense hesabınızla giriş yapmak için kullanılacaktır diyor. <clears throat> Zaten bir AdSense yayıncısıysanız diyor, AdSense hesabınıza erişmek için kullandığınız Google hesabı ile oturum açmanız gerekiyor. Evet, biz e, AdSense e, hesaba bağlayacağımız zaten blogumuzun Gmail'i. E, onun için oturum aç diyoruz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi direktmen zaten blog hesabımızdan e, AdSense'ye bağlanmak istediğimiz için direktmen web sitem e, <clears throat> linki buldu. E, içerik dili Türkçe yapabilirsiniz arkadaşlar. E, kaydet ve devam et diye tıklayın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar <clears throat> E, şimdi arkadaşlar burası önemli. İlk önce saat dilimi. E, İstanbul'u bulmak, yani ya da neredeyseniz artık e, orayı bulmanız gerekiyor. Şuradan ben bir bulmaya çalışayım. Evet arkadaşlar. <clears throat> Şimdi hesap türü arkadaşlar e, kişisel olması gerekiyor. Yani burayı ellemeyin. Burası aynı kalsın. E, ad ve adres. Adınız zaten otomatik buraya gelecektir arkadaşlar. Adresinizi doğru bir şekilde girmeniz gerekiyor. Adresimizi de girelim. Ve arkadaşlar posta kodu, yani e, olduğunuz şehrin posta kodunu girmeniz gerekiyor. E, bölgenizi seçmeniz gerekiyor. Olduğunuz yerdeki, yani olduğunuz yerin bölgesi. Eyalet arkadaşlar, yani kaldığınız şehri diyor. Hmm. Evet, ondan sonra arkadaşlar <clears throat> şimdi AdSense hesabı e-posta tercihleri diyor. E, özelleştirilmiş yardım ve performans önerileri, bültenleri. Yani bunlardan hangisini almak istiyorsanız arkadaşlar. Ben hepsini aslında e, almak istediğim için evet yapıyorum. <clears throat> Başvurumu gönder. Pardon arkadaşlar, bir de e, telefon numaranızı girmeniz gerekiyor. <clears throat> Başvurunuzu gönder. Evet arkadaşlar, e, şimdi bu hesabın size ait, e, o yani size ait mi değil mi e, öğren, öğrenmeleri için e, buradan e, sesli veya metin mesajı ile bir kod gönderecekler. Şimdi doğrulama kodu gönder diyorum ve benim e, telefonuma kod gelecek arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gelen kodumuzu <clears throat> buraya giriyoruz ve doğrula diyoruz. Evet arkadaşlar, karşımızda AdSense'nin şartları ve koşulları. <clears throat> Evet, sözleşmeyi okudum ve kabul ediyorum, tıklıyoruz. Ve kabul et butonuyla <clears throat> ilişkilendirmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Tebrikler, AdSense Widget ile blog şablonunuz eklendi. AdSense ayarlarınızı özelleştirmek için devam düğmesine basın diyor. Devamı basıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi AdSense hesabınız onay bekliyor. Yani e, onayladıktan sonra arkadaşlar e, burada işte e, seçenekler var üç tane. Bunları da kendi istediğiniz şekilde hani reklamlar sağdan mı, altta mı, köşede mi veya herhangi bir yerde mi göstermek <clears throat> istiyorsanız ona göre e, tıklamayı yapabiliyorsunuz. E, şu anda AdSense'yi bağladık arkadaşlar blogumuza. Onayladıktan sonra tekrardan e, size bir video onunla ilgili çekeceğim. E, beğendiyseniz arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. Görüşürüz. Bu kadar arkadaşlar.